Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size cevizli güllaç tarifim var. Ramazan aylarında tüketmeyi çok sevdiğimiz sütlü hafif bir tatlı. Çok da basit. Hemen yapımına geçelim. Tenceremi ocağıma aldım. Altını yaktım. Öncelikle şerbetini hazırlamakla başlayacağım. Sütümü tencereye boşaltıyorum. İçerisine toz şeker ilave ediyorum. Şerbetimi parmak dayanana kadar ısıtacağım. Şeker eriyecek. Parmağımı içime soktuğumda 10 saniye dayanabilecek. Yani süt mayalarmış gibi düşünün. Süt mayalama sıcaklığına gelene kadar ısıtıyorum. Şekerim eridi. Sütüm istenilen sıcaklığa geldi. Şimdi içerisine altını kapatıyorum. İçerisine vanilya, gül suyu ilave ediyorum. Şerbetim hazır. Şimdi güllacımı ıslatarak katları dizmeye başlayacağım. 4-5 santim derinliğinde bir tepsi aldım. Tepsimin ilk önce en altına hazırlamış olduğum şerbetten 1-2 kepçe boşalttım. Sonra üzerine yarım ay şeklinde, yani ortadan ikiye böldüğüm güllaç yaprağımı yerleştirdim. Üzerine süt ilave ettim. Bu sefer ters yönde koydum yaprağımı. Üzerine bir tane daha yerleştirdim. 6 kat olacak şekilde güllaç yapraklarımı yerleştiriyorum. 6 kat güllaç yaprağımı yerleştirdim. Birkaç dakika sütü emsin diye bekletiyorum. Daha sonra ortasına ceviz koyacağım. Tekrar üzerine güllaç, süt, güllaç, süt olarak tamamlayacağım. Güllacım sütü çekti. Şimdi arasına ceviz serpiyorum. İsterseniz fındık, isterseniz antep fıstığı, isterseniz muz. Arasına ne koymak isterseniz bu sizin zevkinize kalmış. Ben ceviz seviyorum. Ondan cevizli yapıyorum. Bolca ceviz ilave ediyorum.
Şimdi aynı şekilde güllaç yapraklarımı yerleştirmeye devam ediyorum. Üzerine süt gezdirdim. Tekrar bir yaprak aldım. Aynı şekilde ters yönde koydum. Gezdirdim. 6 sıra daha aynı işlemi uyguluyorum. Daha sonra güllacımı dinlenmesi için bırakacağım. Ceviz ve vişne taneleriyle süsleyip servis edeceğim. Son katımı da yerleştirdim. Kalan sütümü üzerine gezdiriyorum. Hazırlanan güllacımı 2-3 saat dinlendireceğim. Daha sonra ceviz ve vişne taneleriyle süsleyeceğim. Dilimleyip servis edeceğim. Afiyet olsun.